Go go go.
DM'den mesaj yazan abilerime, kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah'tan, Allah binlerce şükürler olsun. Herhangi bir kazamız, yani sıkıntımız yok, kaybımız yok. Sizlere duygu ve düşüncelerimi anlatmak istiyorum.
Hiçbir şey olmamış mı?
Yaklaşık 1,5-2 aydır araba bakımdaydı. Böyle canlı yayında da izleyicilerle hep şey yapıyordum. Geldiğinde işte zaten dün paylaştım, görmüşsünüzdür. Dün galiba yayının sonlarına doğru araba geldi falan yaptılar, böyle anahtarı falan uzattılar. Yayında bir tık erken kapattım. Hani arabayla falan böyle heveslendim gezeyim diye. Sabah kahvaltısını bahane edip kahvaltı almaya gittim. Son sürüşüm oymuş. İlk göz ağrımdı, biliyorsunuz, çok seviyordum. Chat'te de böyle şey yapıyorduk ya, işte çıksın modifiye edelim, şöyle yapacağız, böyle edeceğiz, işte videosunu falan da çekeriz falan diyorduk, böyle kendi aramızda eğleniyorduk. Bir süre böyle arkadaşım şey diyordu, artık bu arabaya falan binme, işte çocuk da oldu, böyle aile arabası falan al diyordu. Ulan aile arabasını da alırım, bunu da yani öleceğimi bilsem de satmam diyordum. Yani çok üzüldüm ama kısmet işte, Allah'tan verilmiş bir sadakamız varmış ki amcama da Ramazan'a da bir şey olmadı. Böyle. Öpüyorum hepinizi, çok sağ olun.